Yol Gerçek Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle Yeshua Mesih'in Tanrı'nın oğlu olması meselesini konuşacağız. İyi seyirler dilerim. Merhaba dostlarım. Evet, bugün sizlerle konuşmak istediğim konu Yeshua Mesih'in Tanrı'nın oğlu olma meselesi. Çağlar boyunca birçok tartışma oldu. İşte onun e, Tanrı'nın oğlu olması mümkün mü? Özellikle İslam dünyasında bu son derece red gören düşünce. Tabii bunu doğru açıklamak gerekiyor. Bazen insanlar diyorlar ki işte Tanrı insanları anlamak için onların seviyesine indi ya da işte insan oldu bu şekilde. Ya da Yuhanna birinci bölüm birinci ayette dediği gibi söz insan olup aramızda yaşadı. Yani söz en baştan beri Tanrı'nın sözüydü ve o enkarne oldu ve bir insan bedeninde aramıza geldi. Tanrı her şeyi yapabilir. Tanrı bir insan bedeninde aramıza gelebilir. Tanrı bizi çok seviyor zaten, bizimle ilgileniyor. Bu konuda bir sıkıntı yok. Sadece burada bir kavram karmaşasına yol açmamak için şunu belirtmemiz gerekiyor. Tanrı'nın yarattığı herhangi bir şeyi anlayabilmesi için onun formunda onunla iletişim kurmasına gerek yok. Çünkü Tanrı yarattığı her şeyde neler olduğunu, o yaratığın neler yaşadığını, her şeyi biliyor. Çünkü bizi o yarattı. Yani çiçeklerin nasıl açtığını biliyor, böceklerin nasıl yaşadığını biliyor ve insanların düşüncelerini de Tanrı çok iyi bir şekilde biliyor. Neden? Çünkü bizi o yarattı. O zaman burada aslında söylememiz gereken şey şu. Yeshua Tanrı'yla bizim aramızda bir aracılık yapıyordu. Yani bu aracılık nasıl? Biz Tanrı'yı yüz yüze göremediğimiz için tarih boyunca tüm peygamberlere bakınca birçok peygamber Tanrı'yla görüştü ama asla yüz yüze bir görüşme olmadı. Bunlardan en önemlisi Musa'ydı. Musa da yani anlatılan bu şekilde Tanrı'nın sırtını gördü diyor. Yani yüzünü görmediğini ifade etmeye çalışıyor aslında. Tanrı'nın sırtı diye bir şey yok. Yani Tanrı'nın bir bedeni yok çünkü. Tanrı ruhtur. Çünkü kutsal kitap öyle diyor. Tanrı ruhtur, dilediği yerde eser. Evet, doğru. Ama biz onu tanıyalım, biz onu görelim diye, biz onu anlayalım diye ve aslında en önemlisi bir efendi olarak Yeshua bu e, her elli yılda bir, her kırk dokuz elli yılda bir, daha doğrusu yedi çarpı yedi yılda bir bir jübile zamanı oluyor. Özellikle bu e, bir kişi eğer başka bir kişiye zarar verdiyse ve bunun bedelini ödeyemiyorsa o kişi için e, hizmet ediyor yedi yıl boyunca ve e, yedi yılın sonunda da özgürlüğüne kavuşması gerekiyor. Ama o kişi eğer e, bu hizmet ettiği kişinin yanında kalmak istiyorsa kulağına bir delik açılıyor ve o kişi o e, hizmet ettiği kişinin yanında kalmaya devam ediyor. Ta ki ellinci yıla kadar. ellinci yılda e, bu hizmet eden kişinin özgür olması gerekiyor. İşte e, efendisinin özgür kıldığı o kişi Yeshua aracılığıyla, yani onun bizler uğruna yaptığı o çarmıhta e, yaptığı şeyle e, çok yüce bir görev, çok yüce bir iş. Onun aracılığıyla bizler E, artık e, kul olmaktan çıkıyoruz. Bizler Tanrı'nın dostu oluyoruz. Tanrı'nın dostu kavramını kutsal kitapta bazı yerlerde görüyoruz. Özellikle İbrahim Tanrı'nın dostu olarak geçiyor. Yine aynı şekilde hiç kimseyle Tanrı böyle Musa ile görüştüğü gibi görüşmedi diyor. Aynı şekilde Davut var. Samuel, Yeşaya, Yeremya, yani birçok peygamber Tanrı'yla görüştüler. Yani biz Tanrı'yla görüşemezken bu insanlar Tanrı'nın lütfetmesi sonucunda ve onlara gelmesi, onlarla konuşmaya, ilişki kurmaya razı olması sonucunda onunla görüştüler. Kutsal kitaba baktığımız zaman Tevrat'ta zaten Tanrı'nın e, bu Mısır'dan çıkınca, insanlar Mısır'dan çıktığı zaman çölde ilerlerken onların e, onların arasında olduğunu görüyoruz. Nasıl arasında oluyor? Bulut sütununda geliyor, ateş sütununda geliyor. Tanrı hiçbir zaman pasif değil. İnsanlarla her zaman görüşmek, onlarla diyalog kurmak istiyor zaten. Hiçbir zaman kendisini gizlemiyor as- aslında. Ama insanlar ne zaman ki Tanrı'yı bu şekilde bile anlamamaya başlıyorlar ki bu zamanla ilgili bir şey. Bugünden iki bin yıl önceye gidip baktığımız zaman onun bizimle Mesih aracılığıyla yaşayan varlık olarak bizler gibi olan birisi aracılığıyla bizim onu anlamamızı sağlıyor. İbraniler ikinci bölüme baktığımız zaman Mesih'in kimliğiyle ilgili aslında açık bir e, orada bir açıklama görüyoruz. Dolayısıyla bizim e, Mesih'in, Yeshua'nın Tanrı'nın oğlu olma meselesini açıklarken Tanrı'nın bizi anlamak için bizim seviyemize indiğini söylemek yerine bizim onu anlayabilmemiz için bunu yaptığını söylememiz çok daha doğru olacaktır. Ve insanların da akıllarında, yüreklerinde büyük soru işaretlerine sebep olmadan onlara bu konuyu açıklamış olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmak, beğenmek, bunların hepsi ücretsiz ama kanalımızın büyümesi, daha çok kişiye ulaşması için size ihtiyacım var. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olup beğenmeyi ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Esen kalın.